Gitseydiniz AK Parti'den aday olsaydınız, gitseydiniz CHP'den aday olsaydınız. Niye Deva Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden, Saadet Partisi'nden veya Yeniden Refah Partisi'nden aday oluyorsunuz ki siz? Nereden aday oluyorsanız orada kalacaksınız. Sayın Cumhurbaşkanı, AK Parti Genel Başkanı, siz Hakan Şükür istifa ettiği zaman ne diyordunuz? Hakan Şükür bir partiden seçildin, bağımsız seçilmedin ki, bağımsız milletvekiline devam edemezsin diyordun. Milletvekiliğinde de istifa etmen gerekir diyordunuz. Değil mi? Sizin milletvekiline mi ihtiyacınız var Sayın Erdoğan? Sizin ekonomiyi düzeltecek bir akla ihtiyacınız var. Parti aklına ihtiyacınız var. Değil. Millet aklına ihtiyacınız var. Ama gördüğüm şu ki milletvekili transferleriyle beraber Türkiye'de bir algı operasyonu yapıyorsunuz. Aa, biz büyüyoruz diyorsunuz. Siz büyümeyin. Sizin büyümeniz birazcık hormonlu büyüme ama milleti büyütün, milleti, ekonomiyi büyütün, cebini büyütün milletin, parasını büyütün, değerli hale getirin. Yapamazsınız, yapmıyorsunuz, yapamazsınız, yapmak da istemiyorsunuz. O nedenle ben Erdoğan'a diyorum ki aldığın milletvekillerini milletvekilinden istifa et, öyle gel seni bir parti üyesi olarak alıyorum de, gelecek seçimde de aday yap. O zaman milletvekili yapabilirsin. Ama bunu ben ahlaki bulmuyorum. Hem istifa eden milletvekili açısından ahlaki bulmuyorum, hem de kabul edenler açısından da ahlaki bulmuyorum.